Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün de Rodos'ta Butterfly denilen bir yer var. Yani Kelebekler Vadisi. Oraya geldik. Güzel bir şelale akıyor. Orasını da çektik. Eşimle beraber geldim tabii ki. Onu da göstereyim. Yeni şapkalar da aldık.
<laughs>
<laughs> Onları da taktık geldik buraya. Acayip güzel bir doğası var değil mi bebeğim?
Evet canım, çok güzel.
Ha, öyle.
Çok güzel kelebekler uçuyor içeride.
Evet, gerçekten kelebekler var yani. Öyle lafta değil yani, Kelebekler Vadisi olayı değil yani. Gerçekten kelebekler var. Ama şurada galiba toprak kayması var. Oralara destek olmuşlar hep. Destek yapmışlar yani kütüklerde. Neyse gel şöyle yürüyelim yukarıya doğru.
Tamam canım.
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım.
Bir bakalım. Gezelim görelim de bu hafta Rodos'tayız.
<laughs>
<laughs> Şeye de benziyor birazcık. Akçay'da şey vardı. Hasanboğuldu diye bir yer var.
Hı hı.
Oraya da çok benziyor. Ama orası tabii akarsuyu falan böyle şelalesi çok daha fazla güldür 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 akıyor böyle.
Tabii. Tabii.
Şeyde Güre'de. Güre'den yukarı doğru çıkıyorsun, böyle bir orman köyü gibi bir yer var orada. Suyu inanılmaz soğuk, inanılmaz.
Taşlar kayıyor. Dikkat et ayağına.
Biliyorum, terlikler ayağımın arasına kaçtı şu anda.
Soldan yürüsen aslında.
Soldan yukarıya çıkıyor canım. Burası da ufak bir köprü gibi böyle. Su akıyor buradan. Dikkat et. Be careful. Dikkat et canım. Bir de hastane hastane uğraşmayalım buraya gelmişken.
Evet. Heh, bu taşlar daha iyi sanırım burada.
Öyle mi?
Evet, kaymıyor.
Tamam, sen o taraftan yürü o zaman. Güzel ama ormanlık. Adana'nın en ormanlık yeri burası bence.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? Dikkat et. Dikkat et. Sana diyorum şimdi ben kendim düşerim.
Yok yok. Bence sen videoyu kapa, yoluna devam et.
Hayır, videoyu çekiyorum ya. Gelmişim buraya kadar çekmeyeyim mi yani? Sen de gel.
Evet.
Şapkalarımız da güzel.
Evet canım.
Rodos. Bunları Haraki bölgesinden aldık Rodos'un. Zaten kaldığımız otel de orada. Ama hakikaten güzelmiş burası ya. Rodos'un tek ormanlık yeri burası sanırım. Hani gezdiğimiz kadar bayağı gezdik çünkü araba falan kiraladık. Akarsu nereden geliyor acaba? Demek ki kışın Merve şey oluyor burada. Sen söyle. Bayağı bir kar falan yağıyor yukarılarda galiba.
Olabilir.
Aynen.
Evet. Bayağı da bir gidiyor yukarıya doğru. Bir yerlerde bir mola veririz. Otururuz istiyorsan. Oturacak yerler var bak. Ha, olur mu?
Olur canım.
Evet. Bunlar bize hep hatıra kalacak bu videolar canım.
Evet canım.
Da videoya hiç bakmıyorsun kameraya.
Çünkü kendi yürüme derdime düşmüşüm.
<laughs> Her an düşebilirim diyorsun yani.
Ay ne bileyim kayıyor.
<laughs>
Kafamızı gözümüzü yarmayalım.
Şeyden destek alabilirsin şuradan, Trabazan'dan.
Wziąłem, ale poczekamy, pan nas minie.
Evet, bayağı bir turist de var.
Biraz duralım bakalım.
Tamam, durduk. Durduk canım, gel.
Biraz etrafı da göster istiyorsan.
Bak şöyle video devam ederken şeyde çekebiliyorsun, resimde çekebiliyorsun.
Ha.
Tabii bak.
Süper canım.
Arada kare alabiliyorsun yani.
Evet.
Evet, teknolojinin gözünü seveyim. Gel şu tarafa doğru da alalım bir tane. Gel resim, gel yanıma.
Aynen canım.
Şu tarafa doğru da alabiliriz. Tamam, süper. Daha yukarılarda bir şey var mı acaba? Var.
Dur daha çıkacağız.
Hadi gel gidelim bakalım. Videomuzu da devam ettirelim şöyle. Bunu da YouTube kanalıma yükleyeceğim.
Tabii ki de. Her ne kadar ada dislike atsa da.
Ada mı? Ada benim hiç videomu <laughs> beğenmiyor zaten.
Evet. <laughs>
Ada benim bütün videoları dislike yapıyor. <laughs> Ama yerim ben onu. Prensesim benim o. Güzel ada. <laughs> Öpüyorum seni buradan adacığım. Ha bak burada oturacak yerler var canım.
Bak buraya giriş yok.
Evet. Niye biliyor musun? Çünkü toprak kayması var orada, o yüzden.
Aa.
Bak hep set kurmuşlar. Demek ki kışın öyle bir yağmur yağıyor ki ya da başka bir hava şartı gerçekleşiyor ki. Bak kelebeklere bak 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 bak.
Aa, uçuyor. Çok güzel.
Dur yakalayabilirsem videoda. Yakalayamadım, uçtu.
Orada duruyor, kondu bak.
Nerede?
Şurada.
Göremiyorum ki.
Şurada tahtanın ucunda. Tahtanın ucu.
Göremiyorum inan ki.
E çünkü göremezsin.
Göremiyorum inan göremiyorum. Heh, gördüm gördüm de onu çekmemiz imkansız.
Kapalı. Evet.
Kapalı durumda.
Evet. Sanki bu kalemum gibi tahtanın rengini almış ha.
Bak karşıda var, uçuyorlar ağaçların orada, görüyor musun?
Nerede?
Şu karşıya bak, göreceksin.
Ha, var, ağaçta da var. Doğru doğru doğru. Şimdi gördüm.
Evet evet, bak orada 2-3 tane uçuyor.
Gördüm gördüm.
Точно
Demek ki burada bunların üremelerinin elverişli bir toprak ya da doğa yapısı var.
Ay suyun dibinde bir sürü var.
Ölü mü?
Hemen fotoğraflayalım.
Evet.
Çok güzel.
Aynen. Şöyle de bir gösterelim.
Bak kaç tane konmuş suyun üstüne. Oo, burada.
Çeksene sen videoyu. Çek çek. Ay gözüme bir şey kaçtı. Evet. Şöyle göstereyim. Evet. Videoya gelebilirse, yakalayabilirseniz yakalayacağım. Evet, uçuyor şu anda. Ah, yakaladım bir tanesini, evet. <laughs>
Bak hepsi kapalı yerinde.
Nerede?
Suyun yanında hepsi kapalı, görüyor musun?
Bak aynen. Aynen şimdi çekiyorum, evet.
Dolu orası. Bak karşısı full full. Taşın üstü hep.
Oy full hakikaten.
Göremiyorsun. Ağacın üstüne bak.
Heh, şimdi yakaladım bir tanesini, evet bak bak.
Hangi bir tane silme kelebek.
Oy silme kelebek.
Ya.
Vay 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 vay.
Çok güzel.
Şöyle size göstereyim isterseniz, bakın. Silme onların hepsi kelebek, yaprak değil yani. Duvarlar. Oy şuraya bak, ağacı kaplamışlar.
Evet canım.
Ay inanılmaz. Bak bak uçuyor, bak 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 bak, yakaladım onu. Ağaca kondu şu anda. İnanılmaz canım ya. Bak bak bir tane daha var, yakaladım onu da yakaladım. Ağaca gidiyor, doğru gidiyor.
Yapraklardakini görüyor musun? Bak.
Evet evet. Görebiliyorum bak. Yapraklar dolu. Ha, uçuşlar şu anda. Evet uçuyor uçuyor, yakaladım yakaladım onu, çok güzel yakaladım görüntüyü. Evet. Yapraklar dolu. Çektim onları. <laughs> Harbi yakaladım onları yani.
Çok güzel. Çok güzelmiş.
Hadi gel yukarı doğru çıkalım.
Ay gerçekten kelebekler vadisi ya.
Değil mi?
Evet ciddi.
Kadir'cim bak burada da dolu.
Dolu, her taraf dolu ya. İnanılmaz.
Burada var hepsi burada.
Evet.
Can burası kayıyormuş. Dikkat et.
Tamam. Baksana şelale nasıl akıyor.
Çok
Çektim.
çok güzel.
Çektim hepsini.
Biraz daha şöyle. Şurayı da çek. Bak bak şuraya doğru da çek.
Biraz önce yakaladım onları, merak etme.
Ha tamam. Dur bakalım bir daha uçarlar mı?
Birisi,
Birazcık bekleyelim.
evet. Birisi ürküttü herhalde onları, o yüzden hepsi kalktı.
Gidip ağacı sallayasım geldi hepsi kalksın diye.
Evet. Yine de uçuyorlar yani. Bak oralarda uçuyorlar. Bir anda birisi şey yaptığı zaman uçuyorlar. Hop, gene kadrajdayız. Bakalım biz de yukarıya doğru.
İyi ki gelmişiz ya.
Değil mi?
Vallahi geldiğimize değdi.
Evet. Sorry. I'm sorry. Yukarı doğru tırmanıyoruz. Bizim gibi turistler var tabii. Onların yanından geçmek için de böyle yapıyoruz. Mecbur. Ay şelaleyi çekeceğim.
Ne güzel olur.
Tam orası aydınlık geliyor, o yüzden çekemiyorum.
Olsun.
<laughs> Çıkalım yukarıya doğru. Bakayım ya, dakika ilerliyor. Bir de çekmemezlik yapmasın. Değil mi?
Evet canım.
Keşke buraya asansör koysalarmış ya.
Korku canım.
Sen sağımdan girsene. Ha. Seni de çekeyim. Ha. Sırf kendimi çekmeyeyim.
Ben çok bakamıyorum. Kadir önüne bak sen.
Sen bana bakmana gerek yok. Ben seni çekiyorum.
Ay başım döndü.
<laughs> Bayağı bayağı çıkıyor.
Ah.
Yoruldun mu Merve Türk yoksun? <laughs>
Evet.
Ay suya bak, suya giresim geldi şu anda biliyor musun? Baksana canım, dakika ilerliyor değil mi? Ben yanlış görmüyorum.
Evet.
Tamam. Sonra boş boşuna çekim yapmış olmayalım da. En uzun video bence bu oldu.
Artık önüne al.
Efendim? Evet. Şurası da zirve zaten. Oradan sonra da bitiyor herhalde. <laughs> Buraya dikkat et canım bak. Burası düzlük. Burada biraz dinleniriz canım. Tamam mı?
Lütfen.
Evet. Sonunda düzlüğe vardık. Yere bakmaktan videoya bakamıyorum ki. Her taraf engebeli. Hello. Hello. Geldi mi canım? Baksana şuradaki ağaca ne kadar enteresan. Farkında mısın? Bak kızıl renkte. Oradan da geliyor. Farklı bir, acaba ceviz falan ağacı mı? Bak mantar çıkmış ha. Bakalım trüf mantarıysa gramı 50 euro.
Tabii tabii saklarlar senin için.
Trüf mantarını da şeyden öğrendim. Ayhan Sicimoğlu'ndan. Sicilya'ya gidiyordu orada. <laughs> Mantar topluyorlardı böyle av köpekleriyle, oradan uyanıyorum. Daha doğrusu İtalya'nın bir bölgesi Sicilya mı şimdi tam emin değilim ama. Toskana olabilir bak, Toskana. Hello. Daha varmış Merve.
Evet canım.
Merve Hanım yoruldu. Kusura bakma, taksi yok canım burada.
Şu saçmalama ya.
Trolleybus var, trolleybus.
Hayır, böyle bir hızlı hızlı yürüyorsun. Biraz yavaş yavaş acele etme.
Tamam. Ne yapayım, ben enerjik bir adamım biliyorsun.
O zaman çek videonu ilerle. Devam et.
Ha, git diyorsun yani. İyi, ben gidiyorum.
Ne yapayım?
Kendimi dağlara taşlara vuracağım şimdi.
<laughs> Sen, sen de.
Kendimi dağlara taşlara vuracağım.
Oo, güzel video oldu bu ha. Değil mi?
Önüne bak. Yapışacaksın şimdi yüzüstü.
Görüyorum, görüyorum. Ya en fazla telefon düşer. Ne yapalım?
İşte ben de ona şey yapıyorum. Telefon düşebilir burada.
Böyle bir manzarayı ne zaman bulacağız bir daha canım?
Aynı yere dönüyor mu acaba, geri mi inip dönüyoruz?
Yok, geri.
Hadi be.
Tabii tabii geri dönmemiz lazım.
Ne yazmışlar?
Dokunmayın, avlamayın diyor.
Ha, tabii tabii kesinlikle.
Kurallara ve davranışlara uyun diyor.
Türkiye'de Türkiye'de olsa çoktan avlamıştılar.
Lütfen.
Katletmişler kelebekleri.
Evet.
Kelebek kelebek olduğuna pişman olurlar.
Aynen.
Das war immer nicht so. Die anderen sehen ja selber aus, ne?
Sorry. Burada turistler de var. Tabii ki olacak yani. Burası Rodos. Acaba ölenler şey mi? Suyun içine mi düşüyor?
Bilmem. Zaten kelebeğin ömrü kısa ya.
Evet, kelebeğin ömrü kısa olur derler. Benim de bir GoPro kamera almam lazım. Benim var da benimkisi Çin malı bir GoPro kamera. 3 dakika çekiyor, ondan sonra makine kendini kaybediyor. Bir şeyler oluyor makineye.
Sabit kalırsın.
Ya 250 liralık kamera ne olacak ki yani, o kadar olur. Daha hala da çıkıyor ya Merve. Baksana su nasıl akıyor, şarıl şarıl. Bak. Gel bir fotoğraf çekelim burada.
Evet.
Çekemedik, dur. Çektik, çektik işte çekebildiğimizi Merve. İyi tamam, hadi videomuzu burada bitiriyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.